Arkadaşlar, ben Yusuf. Gördüğünüz gibi yeni bir videoyla karşınızdayım. Ve bu videomuzda arkadaşlar, ropeherovicetown Mafia City Wars'la karşınızdayım. Altın Usta değişti gördüğünüz gibi, daha çok güçlendi. Tıpkı eskisi gibi artık çok güçlü birisi. Ama Altın Usta'nın peşine şimdi mafyalar takıldı. Şimdi biz peşimizdeki mafyalar yok etmesini de biliriz. Hazırsanız bu büyük videoya başlıyoruz arkadaşlar. Altın Usta'nın maceralarına devam ediyoruz. Önce bir saniye şunları ben bir susturayım, değil mi? Gel buraya. Gel. Al şunu, güzel. Oldu mu başka? İşte bu kadar. Patlat şu arabayı da. Aa! Bunlar ne? Oo, şimdi bitirmesini bilirim ben sizin. Aa, lideriniz gelsin. Bu şehre uzun zamandır gelmiyorum. Suç olayları artmış. Aa, bir süredir ben kafamı dinleyeyim diye bu şehirden uzaklaşmıştım arkadaşlar. Ama keşke hiç gelmeseydim lan bu şehre. Şehre gelir gelmez mafyalar baş kaldırıyor. Ha, bu işin arkasında kovboy var biliyorum. Ha, kovboyu bulup işini bitireceğim ama şimdi değil. Şöyle tamamdır. Şimdi hazırsanız mağazasına gireceğim bu şey deponun. Girelim şöyle. Aa, reklamın yeri mi? Tüm silahları alacağım kendime özel olan. Alalım hepsini. Güzel. İstediğim tüm silahlar burada. Bakayım şöyle, güzel. Aa, şu önemli bıçakları almadım. Bıçağımız olmazsa olmaz. Şöyle. Tamamdır. Süper gidiyorum bence. Ve benim özel silahım. Uzun zamandır göstermediğim. Altın balta. Altın baltasız olur mu hiç? Şöyle bakalım buralarda var mı? Tamam, güzel. Bunlardan da almak icap ediyor. Sonuçta bir sürü mafyayla ve kovboyla çatışacağım. Ha, ekipmana ekipman diyoruz yani. Görüyor musunuz? Bunları almasına değmez aslında ama yine de alacağım bunları. Alalım şöyle. Hepsini al, güzel. Ve en önemlisi bu silah. Şimdi bakalım neredesiniz lan? Mafyalar. Birazcık uzağa patlattım. Bir saniye. Şöyle tamamdır, al bunu. Gördünüz mü nasıl yanıyor? Seni de yakacağım. Yaktım lan sizi. Tamamdır, gördüğünüz gibi kolay bir zafer oldu bu. Bu kovboya karşı ağır bir darbe vurdum. O kadar biter mi ama? Kovboyu yok edene kadar bu darbeler bitmeyecek. Nerede? Ha? Kılık değiştirip benden kaçabileceğini sanıyor adi mafya.
Ya mı bakıyorsun lan sen bana bir saniye. Şöyle en güzel silahlarımı göstereceğim size. Tabii ki de bunlar. Seni güzel. Bana hiç kimse yan bakamaz. Sen bile gel buraya. Efendiniz gelsin diyorum. Efendileri ölmüş bunların. Nerede o efendiniz? Ha? Korktu mu yoksa benden? Ha, burada başka hiç kimse kalma. Aa, burada gizlenmiş şerefsiz. Hiç kimse benden saklanıp da öyle kurtulacağını sanamaz. Gel buraya. Sen de gel. Tamamdır. Başka kalmadı. Siz kaldınız. Gelin buraya. Önüme çıkan herkesi öldürerek gidiyorum. Tabii ki de bu kadarcık kolay oldu. Nedense çok kolay oluyor ha. Seni de öldürelim şöyle sen. Yok, onlardan değilmiş. Güzel. Şöyle bakalım arabalardan hangisi? Audi tabii ki de. Kamyona mı bineceğim? Keşke gelmeseydim bu şehre hiç. Bu şehre denen niye uğruyorsun? Ha. Bir saniye. Sen kimsin bana pompalı sıkıyorsun? Kim? Sen de gel. Biraz sessiz olun. İşinizi bitireceğim şimdi sizin. Şöyle bunları da öldürelim. Bir saniye abi, pardon yapamadım. Şöyle sıkacağım. İşlerini bitiremiyorum lan. Ezelim şunları o zaman. Bari ezebileyim bakayım. Aa, ezdim. Birini ezdim sadece. Neyse, o da bir şeydir artık. Şöyle birazcık da askeri karargahın yanını gezelim. Aha, askeri karargah içinde özledim yani. Şöyle biraz daha gezeceğim bu şehri. Şu sarı şehirden de hiç çıkmak istemiyorum. Görüyor musunuz ne kadar güzel, musibetsiz bir şehir. Şimdi bitireceğim, bu şehir mafyalarla kaynıyor. Benim gibi birisine ihtiyacı var bu şehrin. Ben kahramanım, kötü değilim yani, yanlış anlamayın. Şöyle bakalım bir saniye, evimize gidelim şimdi de. Aha, tamamdır, durdurdum Audi'mi, bakayım. Araba mı la o? Mafya arabası o. Gel lan mafya. Bir saniye gelsin o. Hoş geldin canım. Kim o? Sen misin? Aman çok korktum. Ne olur vurmayın beni. Şunları da vuralım, tamam mı? İzin vermiyorlar evimize gidip rahat edelim. Ha. Evime bir türlü gidemiyorlar. Gidelim şöyle güzel. Ve nihayet Altın Usta uzun süre sonra kendi evinde. Ah, birazcık uyuyup dinlenmekten başka hiçbir şey istemiyorum. Aha. Kim o la? Evin duvarından bana sıkıyorlar.
Ölür mü? Yok, bu böyle ölmez ki. Şerefsizin önde gideni. Kılıç ha kılıç. Altın Usta'nın özel altın baltasını hepiniz unutmuşsunuz mafyalar. Korkun lan benden, gel buraya. Sen de. Sen de. Üçünü de tek vuruşta avladım. Kaldın mı başka? Sen kaldın. Gel buraya. Gördünüz mü? Bir tane vurdum, avladım. Bakayım, güzel. Hepsi katledilmiş. Güzel. Artık bana bulaşmazlar herhalde. Ben de gidip uyuyayım. O ne lan? Bakayım. Aa. Siz ne kadar arsız adamlarsınız. Neyse, şöyle kapının içerinden gideceğim. Hırsızlar, girmeyin evime. Aa, sana o cüreti kim verdi? Evime giriyor bir de. Altın Usta'nın evine kim girebilir? Aa, şimdi bitireceğim seni. Tamam ha. Hala vuruyor, tuzağa düştüm. Altın Usta geri döndü artık. Şöyle. Bak hala. Bak hala. Gel buraya. Bu kadar da basitti. Oh, yoruldum artık, gelmeyin ulan var ya sizin ben. Oo, işinizi bitireceğim, bir gündür ben bunları biçiyorum. Alçak adamlar. Ha, nihayet ama Kovboy Bey gelmeyi kabul etti. Ama 4 dakikadan sonra gelecek alçak şerefsiz. Ha, neyse, 4 dakika savaşmak yani o kadar da uzun bir şey değil benim için. Ha, resmen ben burada 24 saat çalıştım yani bu şerefsiz kovboyun dikkatini çekmek için. Ha, görüyor musunuz? Şehir suçlu kaynıyor bakın. Eskiden böyle miydi? Görüyor musunuz? Şunu, her taraf ceset kaynıyor. Her taraf hazine kaynıyor. Şimdi bitireceğim sizin, gelin buraya. Sen de gel. Ha, o ölmedi oradaki. Şunu öldür, güzel. Burada bir tane kaldı. Öl lan öl. Resmen sabahtan beri arkadaşlar yüzlerce suçlu temizliyorum. Böyle bir şey yok yani. Şöyle, tamamdır. Şuna baksanıza. Tüm şehir cesetle kaynıyor, görüyor musunuz? Sorsalar ne diyeceksiniz? Sarı altın şehir değil. Sorsalar ceset şehri diyecekler. Bakın. Ceset şehri. Öyle böyle bir şehir değil ki. Öldürelim, tamamdır. Aa, güzel. Tüm dünyayı ele geçirmek yani mümkün bu kadar adamla, görüyor musunuz? Aa, alçak adamlar sizi. Utanmıyorlar bu şehre musallat olmaya. Paralı insan, gel buraya, paranı alacağım senin. Gel dedim sana, kaçıyor oğlum alçak. Bu kadar ya da şunun parasını almayacağım.
Çok korktum. Ne olur vurmayın yani. Sen kimsin la? Gel buraya. Seni sinek seni, vızıldamaya utanmıyor musun? Tamam mı? Gökten indirdik yani. Sadece 2 dakika kaldı. Ondan sonra bey teşrif edecek buraya. Tamamdır, şunu da öldürelim. Nerede kaldı? Teşrif etmedi mi bu? Şimdi bitireceğim şimdi. Acaba şu cesetlerin üstünden bir motorla geçersem nasıl olur? Pek merak ettim de bir saniye binelim. Şöyle oh oh, motorla iyi olur gider. Bakın şuna. Cesetlerin üzerinden motorla geçiyorum. Ceset şehri çünkü. Hoppa. Rekor kırdım lan ben bunları öldürerek. Aha. Bir saniye. Alandan ayrılmamak zorundayım. Şöyle üzerinden geç. Süper gitti. Haha. Bir saniye geliyorum. Bekle. Bekledin mi? Sağ ol. Bak ödülüm bu da. Aha, kim o? Utanmıyor musun bana pompalıyla vurmaya? Alçak adam sizi. Oo, efendimiz kovboyla böyle öldüreceğim işte. Kalkanım azaldı bir saniye. Ha, bakın efendileri kovboyun mekanı burası. Ha, bey teşrif etmiyorlar ki sabahtan beri. Ha, ben bir gündür kovboyu beklemek zorunda mıyım? Ha, İşlerini bitireceğim, işimi bitirdi diyecekler. Nerede o? Güzel. Vur şunu. Tamam. Ha, ölmedi la. Arsız adam, niye ölmüyorsun? Tamamdır, güzel. Başka kaldı mı? Ha, orada bir tane kalmış. Başka? Bu kadar mıydı? Oh, ben de şuralarda oturup beklesem mi acaba? Ne dersiniz? Şurada oturup bekleyeyim mi? Yok lan, kerata zibidi kovboy böyle beklemeye gelmez. Ha, şöyle bakalım mangal. Ha. Şöyle dağıtalım mı mangalı? Suçlular burada mangal yakıyorlarmış. Görüyor musunuz? Aha. Ha, utanmıyor musunuz burada mangal yakmaya? Gel buraya. 36 saniyeniz kaldı hepinizin. Ha, bu 30 saniye sizin ölüm sayacınız. Öyle böyle bir şey değil. Hop güm. İyi zıpladık buradan. Bakayım başka kaldı mı? Tüm şehri ben dolaşmak zorunda mıyım? Gelin buraya. Bir saniye, tamamdır. Kaldı mı? Sen mi? Gel buraya. Güzel. Şurada Audi var. Ben şu Audi'yi kapıp kaçarım. Haha. Geç 7 saniye kaldı lan. Kaçmaya değmez bile. Ha, şimdi kovboyun anasını ağlayacağız. Hazırsanız. Ha, nihayet bey teşrif ettiler.
Seni öldüreceğim. Öyle mi? Gel öldür. Aha. Bir saniye, beni sen hazırlıksız yakaladın. Bir saniye. Az daha unutuyordum. Marketten kendime bir şeyler almam lazım. Tüm enerji stoğum tükendi benim. Şöyle gidelim biraz ilerlere. Bakın burası market, süper oluyor böyle, görüyor musunuz? Alabildiğim her şeyi alacağım. Şunlardan da alalım. Enerjim ne ara bitti lan? Şöyle güzel. Gel lan buraya kovboy. Gel buraya. Aha, öldürecek beni. Oha, nerelerden ateş ediyorsun kovboy? Kaç kaç kaç. Bu herif manyak. Lazerle bile adamı yok etmeyi biliyor bu adam. Yok edeceğim seni. Hayır, canını dolduruyor. Aha, canını nasıl doldurursun sen? Bir saniye izin verin sizde. Alçak herif. Hep canını doldurursun. Şimdi bunun bedelini sana kötü ödeteceğim. Hem de çok kötü. Aa! Aa, şimdi bitireceğim bunu. Adi adam. Abi de gülüyor. Hangi gülme gülüyorsun sen? Bana mı gülüyorsun? Hiç kimse bana gülemez. Bu sefer canını dolduramadı, gördünüz mü? Ha, şahsen izin vermedim çünkü. Aha, bir saniye mermi değiştireyim abi. Oo, şimdi bitireceğim senin. Hayır, canını doldurmayacak. Hayır, izin veremem buna. Aa, beni öldürebilir her an. Aa, 20 tane adam var lan adamın. Güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kovboyla yarım kalan hesabımı bitirdi. Bu ne lan? Ödüller gelmekçe geliyor. Ha, tamam, kovboyun silahını da aldım etti hatta. Gördünüz mü? Korkun lan benden. Artık şehrin efendisi benim. Şimdi gidelim, daha önemli insanlar öldürelim. Ne oldu lan? Niye düştüm ben? Aha, zıplamam gerekmiyor muydu? Düştüm. Nasıl lan, hiçbir şey olmaz. Burayı da birazcık merak etmiyorum da değil. Nereye gidiyor acaba? Sen şuradan zıplayalım da. Aha, güzel. Yok, burası bir yere gitmiyormuş. Ha, şimdi bakayım, güzel zıplıyormuş. Neyse, artık bunlar önemli değil. Şimdi hazırsanız en iyi yapabileceğimiz işleri yapacağız. Tabii ki de o keriz görevi yapmayacağım. Görevden kullanıp daha önemli bir insanın yanına gideceğim. Profesör Brown'muş. Hayır, tabii ki de bu görevi yapmak istemiyorum. Yapmıyorum diyorum, inanmıyorlar. Bu ne lan? Aa, keriz miyim ben? Abort diyeceğiz. Ve bu şehrin boss'unun yanına gideceğim. Yani prensesi. Nerede o?
Şöyle koyalım ipimizi. Nereye gidiyorum? Ben bu tarafa gitmem lazım. Yanlış yöne gidiyorum. Şöyle. Tamamdır. Örümcek adam gibi. Şöyle tamamdır. Kazasız belasız güzel oldu. Örümcek adam gibi iniyorum resmen. Ha. Tamam şöyle güzel. Ha, resmen örümcek adamın yeni versiyonuyum ben. Ha, Altın Usta falan değil yani. Şöyle tamam. Gördüğünüz gibi. Prensesin malikanesinin çatısındayım. Hoş geldin. Uzun zamandır beklemediğin birisi geldi. Aha, lazer sıkıyorum ölmüyor la. Hoş geldin. Hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin? Ha? Silahını al eline. Ne yapacaksın şey? Ah, kaçalım şundan. Hayır kaçamayacaksın, gel buraya. Adamlara engel oluyor onu yakalamama. Aha. Hiç izin verir miyim kaçmana? Yakalandın, teslim ol. Teslim ol diyorum, inanmıyor. Teslim ol. Teslim olmazsan kendin bilirsin. Keyfin bilir, öleceksin. Kendin bilirsin, ölürsün o zaman. Bak şuna, kendin gibi bir şey sanıyor. Yok edeceğim seni. Hatta şimdi sen yok edilmenin eşiğindesin. Kadını rahat yok ediyorum. Kovboya göre bu çok daha rahatmış. İnşallah ölmeden yok etmem. Ha. Şunu öldüreyim bir saniye. Seni şu böceği öldüreceğim. Gel buraya böcek. Aa. İzin vermiyor ki kadın. Neyse sadece sen kaldın. Adamların öldü, bitti. Onlardan bir şey bekleme. Gördünüz mü? Bu da çok kolaydı yani. Ulan bu reklamlar niye gelip duruyor ben onu anlamıyorum. Alalım ödüllerimizi ama para para. Alalım. Ne bakıyorsun? Gel buraya. Bakayım güzel. Basit bir aranmaymış. Prenses yeniden doğdu sandım bir ara. Ulan siz akıllanmayacak mısınız oğlum? Haha. Prenses öldü değil mi? Bakayım. Evet öldürdük. Kimsin sen? Sniper'la nişan mı alıyorsun bana? Ha, küstüm senden, gel buraya. Neredesin? Ölsene la. Tamamdır. Ha, şimdi bu cehennemden gitme zamanı. Birazcık sahilde eğleneceğim de ayıptır söylemesi, oyun bug'a girdi. Şöyle. Tamamdır. Güzel. Şimdi birazcık sahilde Altın Usta eğlenecek. Hem de şu prensesin özel bir sahili olduğu için fazla adam da yok. Rahat bir şekilde eğlence sürebilirim. Haha. Şöyle ama sandık. Basit sandıkmış. Altınları alalım şöyle. Gördüğünüz gibi para para para. Napolyon ne demiş? Money money money. Şaka yaptım. Şöyle binelim kaya.
Şunlar görüyor musun? Kerata zibidiler. Peşimden gelmişler. Şunu bir saniye öl, tamamdır, güzel. Aha, polis beni arıyormuş. Ne kadar da korktum. Aa, neyse, hazırsanız şu kayağa binip kendi altın şehrime, yani arkadaşlar şehrin sarı bölgesine geri döneceğim. Aa, gidelim sarı bölge. Ne oluyor lan? Aa, nereye gidiyor bu kayık? Denize açıl lütfen. Lan. Hay benim şansıma, ben nasıl gideceğim? Neyse, pek önemli değil. Şuradan yaparsak belki bu tarafa geliyor kayık. Aa, gitsene ya. Şuradan yapsam. Aa tamam, böyle oluyor. Ha, güzel. Ulan polis geldi şimdi. Polisinle başlayacağım. Aa, polisin kafasının üstünden geçti kayık. Binelim kayığımıza. Aa, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugünkü Altın Usta maceramız da buraya kadardı. Bugün arkadaşlar Altın Usta'yla eski günlere döndük. Yani bossları çok kolay bir şekilde öldürerek şehrimize geri döndük. Ve yeni formumuza ulaşmayı başardık. Eğer daha fazla Altın Usta'yla maceraların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, o zaman bildiğiniz gibi bu videoyu beğenip kanalımıza da lütfen abone olmayı unutmayınız. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Güle güle ve bye bye.